Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yunanistan'da Çipras'tan Türkiye itirafı, fırsatı kaçırdık. Değerli izleyenler, Yunanistan'daki ana muhalefet partisi Syriza'nın lideri Alexis Tsipras, Başbakan Kyriakos Mitsotakis yönetimini Amerika Birleşik Devletleri üsleri konusunda eleştirdi. Çarpıcı açıklamalarda bulunan Tsipras, Türkiye ile 2021'de yeni bir gümrük birliği anlaşması yapılması fırsatının kaçırıldığını belirterek, Ukrayna sorunu üzerine henüz rolü artmamış olan Türkiye'yi anlaşmayla bağlamaya çalışmamakla kötü ettik, diye konuştu. Ant 1 kanalındaki programa konuk olan Tsipras, Yunanistan hükümetinin ekonomi ve dış politika alanlarındaki icraatlarını değerlendirdi. Tsipras, ulusal egemenlik hakları konusunda tüm Yunan halkının birlik içinde olduğunu belirtirken, Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiği üslerle ilgili anlaşma konusunda, süresiz olan bu anlaşma karşılığında Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nden destek anlamında hiçbir garanti almadığı eleştirisini getirdi. Yunan hükümetinin benzer şekilde Fransa ile yaptığı savunma işbirliği anlaşmasıyla beklediği desteği de alamadığını savunan Tsipras, Türkiye ile 2021'de yeni bir gümrük birliği anlaşması yapılması fırsatının da kaçırıldığını söyledi. Alexis Tsipras, Avrupa Birliği'nden 2021'de Türkiye'nin Uluslararası Adalet Divanı'na gitmesi kaydıyla yapılacak yeni bir AB-Türkiye Gümrük Birliği Anlaşması talep ederek, Ukrayna sorunu üzerine henüz rolü artmamış olan Türkiye'yi anlaşmayla bağlamaya çalışmamakla kötü ettik, diye konuştu. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'i önde gösteren anket sonuçlarına güvenmediğini de belirten Tsipras, ülkede anketlere asıl güvenmeyen kişi Mitsotakis, çünkü eğer 8 puan, 10 puan, 15 puan, 20 puan önde olsaydı kendisi seçime gitmez miydi, dedi. Yunanistan'da pahalılık sorununa dikkati çeken Tsipras, enerjide Avrupa'da benzeri olmayan bir enflasyonumuz var. Enerji enflasyonu Yunanistan'da %62, Avrupa'da %39 ifadelerini kullandı. Tsipras, Avrupa'da enerji şirketlerinin kamulaştırılmasına yönelik bir eğilim olduğuna işaret ederek, Mitsotakis'in enerji fiyatlarında uyguladığı politikayı da yetersiz bulduğunu sözlerine ekledi.